Soymayacağım artık bir şey. Şimdi nereye gidiyoruz buradan? Şeye. Ee, Irmak'a değil. Akçay'a. Niye bilmiyorum da bir gidelim. Üstümüzü bir ayarlayalım ya. Neredeydi lan bu Akçay?
There's a nip in the air. Cold won't be good for my crops. Never is.
Şimdi deri şeritlerimiz var. Sen üzerindekilerin hepsini bana bir vermeden önce bir sabah yapalım. Çünkü demir hançerleri satacağımız için yine sürüne sürüne gitmeyelim milletin ayağına. Direkt burada çalışmaya gelecek zaten bir tanesi. Bakayım. Aynen ışınlandı direkt.
Still here.
Şimdi sen üzerindeki bütün demirleri bana ver.
I am sworn to carry your burdens.
Köklerini de ver, ben bunları şey yapacağım. Deriye dönüştüreceğim. Ver bütün derileri. Hepsini ver. Heykelin kalsın. Ejderha pulları falan kalsın. Geyik postunu ver. on iki tane, tamam.
You lead, I'll follow.
Got some good pieces out here if you're looking to buy. More inside.
Şimdi demirden şurada hemen demir hançer yapmaya başladım. Çünkü hepsinden birer tane istediği için. Şöyle abanalım hadi. Demirimiz bitti. Çok güzel. Şimdi ne yapalım, ne yapalım? Ee, biley taşı. Bir çekil bakayım terbiyesiz. Bilene bırakacaksın.
I don't claim to be the best blacksmith in Whiterun.
Çekil.
Eorlund Greymane's got that honor. The man's steel is legendary.
Ee, demir hançer için bir de külçe demir lazımmış ha.
All I ask is a fair chance.
Anladım. O zaman direkt satalım sana bunları ya, gel.
Have you met my father? Hmm, blades, helmets, pretty much anything a soldier needs.
Demir hançer otuz tane varmış. Al hepsini. Okey. Sende ne var? Çeşitlilere bir bakalım. Oha, giysilere bak. Cüce zırh eldiveni falan diyor. Silahlarında ne var? Neyse. Ben şunları da bir deri şerite dönüştüreyim.
Don't forget to check inside the shop if you need anything.
Çekil çekil.
I've got your back.
Zaten deri zırh falan yapmayacağımız için hepsini komple şey yapacağım. Deri şerite dönüştüreceğim. Hayvan gibi deri şeritimiz olacak. Oha, üstüm niye bu kadar? Ha, azalıyor, tamam. Remix yaptım resmen ya. Okey. Hayvan gibi deri şeridimiz oldu. Bakayım kaç tane olmuş. Çok merak ettim. iki yüz beş tane deri, dem-, e, deri şeridimiz var. Şimdi altınımız da güzel sayılır. Ben ne yapacağım? Bir çekil. Sana çekil demedim. Ne kadar terbiyesizsin sen ya.
I help my father in more ways than people realize.
Going then.
Silahlar, elf gürsü, işlenmiş ay taşı. Bunu ben böyle yaparsam yirmi üç olacak. yirmi üç. İki tane var. Vazgeçtim. Çekil.
Got some good pieces out here if you're looking to buy. More inside.
Şunu elli bir yapmak için külçe çelik işle. Ee, bunu işle. Kalkan işle gitsin ya. Başka ne var? Demirci ocağı, demirci ocağı. Deri. Tamam, kullanacak bir şey yok. O zaman gidelim.
You think all the counsel my father provides the Jarl is his alone?
Şimdi üzerimiz ne durumda? Benim üzerim aşırı doldu. Onun da öyle. Kampa gidecektik, doğru. Ejder Konak'tan çıkmayacağız. Akçay ahırına bir ışınlanalım. Gerçi o kitabı almaya niye gidiyoruz ki? Benim üstümde demir kalmadı. O kitap büyüsü şeye yarıyordu. Demirleri altına çeviriyordu da. Bende kalmadı yani şu an. Yani boşuna geldik buraya. Hiç bence uğraşmadan biz ana görevleri yapmaya devam edelim.
There's a nip in the air. Cold won't be good for my crops.
Buraya gitmemiz gerekiyordu. Pıst dedi lan biri. Şimdi burada bize şey nidasını öğretecekler. Eğer bir yere yollamayacaklarsa, direkt nida öğreteceklerse, e, şeyi öğretecekler bize. Gökyüzünü temizleme, yani havayı temizleme nidasını öğretecekler. Ama başka bir yere yollayacaklarsa bilemeyeceğim. Şimdi gel de o herifi bul. Kesin bir yerde meditasyon yapıyordur ama nerede? Dışarı bir çıksam. Yok. İçeride tamam da nerede? Şöyle bir gidelim ya. Abi niye uğraşıyorsunuz? Koskoca yerde beni aratıyorsunuz kendiniz ya. Hemen ortada olsanıza.
Dur burada. Ha, okey.
Wind, sky, guard you.
Seda hakkında daha fazla şey öğrenmek istiyorum. Diyelim ilk önce.
You have learned so much already, but there are many words of power in Skyrim. Finding these lost words would be a sufficient test to temper your abilities with it. We have felt the whisper of a word. Give me your map and I will show you where its echo can be found.
Issız mağara. Ha, ben buraya gidecektim zaten. Neyse, Alduin'u yenmek için şey diyelim.
Where did you learn of that? Who have you been talking to? The Blades, of course. They specialize in <laughs> meddling in matters they barely understand. They have always sought to turn the Dragonborn from the path of wisdom. Have you learned nothing from us? Would you simply be a tool in the hands of the Blades to be used for their own purposes?
Ne alakası var? Ben Alduin'u öldürmek istiyorum kendi şeyimde ya. En azından yalımlar benden sır saklamıyor demeyelim. Yalımlar sadece Alduin'u demeyelim. Ee, yalımlar bana yardım ediyor. Ben onların kuklası değilim.
No, no, of course not. Forgive me, Dragonborn. I have been intemperate with you.
Bak adam yaşlı olmasına rağmen bana bir saygısı var.
Heed my warning. The Blades may say they serve the Dragonborn, but they do not.
Diğer şeyler hiç umurlarında değil. Ejder Doğanmışız değilmişiz. Adam yüzük çaldırıyor bana ya.
They never have. No, I cannot teach it to you. It is called Dragonrend, but its words of power are un...
Aynen, ejder yıkan şeydi.
We do not regret this loss. Dragonrend holds no place within the way of the voice.
Ee, kötülüğü sormayacağım.
Only Paarthurnax, the master of our order, can answer that question, if he so chooses.
Paarthurnax dedikleri kişi de kim diyeceğiz? O da bir ejderha.
He is our leader. He surpasses us all in his mastery of the way of the voice. You weren't ready. You still aren't ready. But, thanks to the Blades, you now have questions. He lives in seclusion. He speaks to us only rarely, and never to outsiders. Being allowed to see, only those whose voice is strong can find the path.
Evet, şeyi öğretecek işte oraya çıkmak için.
We will teach you a shout to open the way to Paarthurnax.
Çok fazla şey var çünkü. Soğuk var. Onu temizlememiz için bize bir nida öğretecekler şimdi. İyileşmek istiyor bak, bu güzel. Neyse gidelim artık. Abi hızlı biraz. Hızlı hadi. Nereden gidecektik? Geliyorsunuz da yol yok ki burada. Ha, kapı burada, tamam.
Of, ne ara gittin sen oraya ya? Evet, görmüş olduğunuz yer şuradan itibaren başlıyor. Zaten gittiğim an çok fazla bir şekilde canım gitmeye başlayacak. O yüzden adım bile atmayacağım. Çok fazla şey var. Rüzgar var gördüğünüz gibi, fırtına felaket bir şekilde. O yüzden hem beni hem Lidya'yı korumak için şey gökyüzünü yani havayı temizleyen o nidayı öğrenmemiz gerekiyor. Uzun sürmesin lütfen, hadi çabuk. Yavaş yavaş ne koşturmanız lazım bak. Al düğün gelmiş böyle dünya tehlike altında. Herifler umurunda değil ya.
Path to Paarthurnax lies through this gate. I will show you how to open the way.
Hadi hangisi öğretecekti?
Look.
Berrak Sema mı? Abi böyle mi çevirmişler Allah aşkına ya?
Kor. I will grant you my understanding of clear skies.
Neyse.
This is your final gift
Okey, eyvallah. Şimdi e, güçlerden hemen bu değil. Nidalardan. Şimdi buna ruh vermemiz lazım. Kilidini aç diyelim. Niye sadece bir tane açıldı? Ha. Ver gitsin. Okey. Favorileri ekledik zaten.
of Dragonborn.
Onu mu kullanıyorduk şu an? Tamam.
Well,
Şimdi Lydia hemen arkamda durman lazım. Koş koş koş, hemen arkamda. Yürü çabuk. Hop, can gitmeye başladı galiba, devam. Şimdi burada hiçbir şeyle karşılaşmanızdan korkunuz olmasın. Zaten bu soğukta hiçbir şey yoktu diye hatırlıyorum ben. Yani ben hiçbir şeyle karşılaş... Yok artık. Yok artık. Keçinin ne işi var burada? Bu kadar soğuğa ben bile dayanamazken keçi ne arıyor burada ya? Hop, can fena gidiyor. Tamam dur. Aha. Bir sen eksiktin. Lydia çabuk. Keçi saldır. Nereye gitti lan bu?
Devam. Hop. Keçi sen de mi geliyorsun ejderhayla konuşmaya ya? Vallahi uçuracağım şimdi, fuşurdağa bir çakacağım, aşağıya yuvarlanacaksın. Lan. Nereye gitti bu? Oğlum Lydia'nın silahı daha güçlü lan, baksana. Ben iki saat vurdum ölmedi herif. Herif diyorum. Kız iki kere vurdu orada öldürdü. Arkamda mısın? Hemen üstümde oldu ya. At budunu yiyelim dur. Bunu da ye gitsin. Hadi yürü. At bir tane daha. Lydia hemen arkamda kal bak. Geride kalma çabuk. Silah yerine koy. Koşamıyorsun değil mi? Abi yine mi bu keçi ya? Allah Allah. Vallahi dünya umurunda değil. Soğukmuş sıcakmış umurunda değil keçinin ya. Buradan mıydı? Aynen. Abi yeter. İskelet bak arıyor. Ne var? Oha, elf kalkanı. Ağırlığı dört. Oha çok iyi. Ama bendeki daha iyi. Şey verebilirim ama bunu. Senin kalkanın bilmiyorum kaç da.
I've got your back. I am sworn to carry your burdens.
Elf kalkanını sen kullana, kullanacak mısın? Kullanmıyor. Neyse alırım ben bir ara.
Lead on.
İkimizin de üstünü bir ara ben şey yapacağım zaten. Bir ayarlayacağım. Çok saçma itemlar var ikimizde de. Böyle böyle çıkıyorsunuz işte. Önünüzü temizleye temizleye. O keçiden kurtulduk galiba. Ya öldü. Of, iki, iki kere yaptık. Zor da olacak. Artık ya öldü ya da başka bir yere gitti o keçi. Bilemeyeceğim ama kurtulduk yani, ondan eminiz. Geldik galiba. Bir de eğer çıkabilir ve unutmazsam, pardon unutmazsam başa alayım. Unutmazsam ve çıkabilirsem size burada bir tane de pickaxe vardı galiba, onu göstereceğim. Bulabilirsem tabi. Abi keçi burada hala gitmemiş. Gerçekten azimle çıkmış yani.
Okey, bu son yer olması lazım. Atalım son bir daha şunu. Sakin sakin. Feleğim şaştı. Benim bile feleğim şaştı. Keçinin umurunda değil ya. Hı, bitti, güzel. Bizim eleman uçuyor mu? Aynen geldi. Lydia konuşmayı bana bırak.
Drem Yolok, greetings, Wunduniik. I am Paarthurnax. Who are you? What brings you to my Strunmah, my mountain?
Ee, Lydia yok. İlk önce bunu ne diyelim? Bunu diyelim.
Yes, Vaza, you speak true, Dovahkiin.
Bak bak bak, bir ejderha bile gördüğünüz gibi bize itaat etmek ediyor, et, et, ediyor şu an.
Forgive me. It has been long since I held Tinvaak with a stranger. I gave in to the temptation to prolong our speech.
Neden dağda yalnız yaşıyorsun diyelim.
Evenar Balok, there are many hungers it is better to deny than to feed. Drechni Nakib, discipline against the lesser aids in Kachnar, denial of the greater. Tell me, why do you come here, Volan? Why? Hmm. Drem.
Ya sabır çekti.
Patience. There are formalities which must be observed at the first meet. By long tradition, the elder speaks first. Hear my Thu'um. Feel it in your bones. Match it if you are Dovahkiin.
<laughs> Aha, Nida atacak galiba. Yok.
Why do you intrude here if not for Tinvaak?
Lila sana diyor bak, niye izinsiz geldin diyor. Hadi.
Gift.
Ya şu duvara illa kafa atacak mıyız? Ateş öğrendi, tamam.
Understand fire as the Dove do.
Şu an ejderhaların ateş atma gücü bizde de asiktir. Ejderha ruhumuz bir tane var, güzel. Benim ejderha ruhum bitti. Bir sonrakileri ben nasıl açacağım? Abi kendisi vermiş zaten ya. Öf.
Gitti mi? Sıfır ejderha ruhu.
Now,
Cidden sıfır ejderha ruhu. Her neyse.
show me what you can do. Greet me not as mortal, but as Dova.
İyi sen istedin.
Ah, yes, Sosedo Vlostmul. The dragon blood runs strong in you. It is long since I had the pleasure of speech with one of my own kind.
Biraz tuhaf bir ejderha. Hop bir dakika.
So, you have made your way here to me. No easy task for a Jor.
Abi. Ne oldu ya?
Ah, I have expected you, Proda.
Bir şey oldu ama hiçbir şey anlamadım.
You would not come all this way for Tinvaak with an old Dova.
Evet.
No, you seek your weapon against Alduin.
Kısa kes, tamam anladık, evet. Heh.
Alduin Comate Teed.
Doğru, karpuz kesmeye gelmedik elbet.
What else would you seek?
Ejder Yıkan nidasını öğrenmek için geldiğimizi zaten biliyormuş kendisi.
Alduin and Dovahkiin return together.
Onu söylüyor şu an.
But I do not know the Thu'um you seek.
İkimiz aynı anda dönmüşüz diyor. Aha. O diyor ben bilmiyorum, o diyor ben bilmiyorum.
Krosis, it cannot be known to me.
Nereden öğreneceğiz biz bunu?
Your kind, Jor, Mo, our Hadrime, our minds, Drem, all in good time.
Alduin'i yenmek için.
First, a question for you. Yes, Alduin, Zemach, the Elder. But why? Why must you stop Alduin?
Ve hiçbir şeyden haberi yok bunun ya. Ee, bu dünyayı seviyorum diyelim.
Prusa, as good a reason as any. Some would say that all things must. Perhaps this world is simply the egg of the next Kalpa? Lean Vokin?
Yeni dünyada başın çaresine bakmak, yeni dünyada başın çaresine bakmak zorunda kalacak diyelim.
Would you stop the next world from being born? Paz, of Rofus. Maybe you only balance the force. Even we who ride the currents of time, those who try to hasten the end may. But you have indulged my weakness for speech long enough.
Ya Polat Alemdar gibi konuşuyor resmen ya.
Hmm. Do you know why?
I, I live here, at the peak of the Monavin, what you name Throat of the World.
Hayır, merak da etmiyorum. Bana bunu nasıl öğret öğretmeyeceksen nereden öğreneceğim onu söyle. Uzatma.
Drem, patience. This is the most sacred mountain in Skyrim. So here, the ancient tongues, the first mortal masters of the voice. Mm, yes and no. Viknuz Nikaron, Alduin. The Nords of those days used the Dragonrend. It was the Kel, the Elder Scroll. They used it to cast him adrift on the currents of time.
Doğru. Elder Scroll şeyiyle geçmişten bir şey izleyecektik. Öyle öğreniyorduk Ejder Yakan nidasını. Doğru. Şimdi amacımız yani Türkçesiyle Kadim Tomar Elder Scroll'u aramak.
Hmm, how to explain in your... It is an artifact from out the Kelle, Elder Scrolls as you name them. But this is only a small part of... Mm, not in... I knew better, which is why I have lived here for thousands of mortal years.
Abi ne konuştum be.
Tid Krent. Time was. If you brought that Kel, that Elder Scroll back here, to, with the Elder Scroll that was used to break time, you may be able... You could learn Dragonrend from those who created it.
Yaratıcısı mı?
Krosis, no, I know little of what has passed below. You are likely better informed than I. Trust your instincts, Dovahkiin. Your blood will show you the way. Hmm. I have... But no, Dovahkiin. Others do... I meditate on the Rotmulag, the words of power.
Eğitim için bayağıdır kişi gelmiyormuş. Yüzyıllar sonra gelen ilk kişi bizim olduğumuzu söyledi.
I counsel in their use.
Meditasyon uzatmayacağım artık, tamam.
It is enough for me.
Manzara bayağı güzelleşti. Şimdi şuraya çıkabilirsek göstereceğim.
Lok Thum.
Burada bir pickaxe vardı. Ama at olmadan büyük ihtimal çıkamayacağız oraya. Bir deneyelim yine de. Bayağı yüksekti yalnız o. İmkansız gibi oraya çıkmak. Şimdi şuraya atlayalım buradan böyle böyle. Bir deneyelim ya. Belki çıkarız. At. İlla at olacak bir şey yok. Bu arada benim ikinci atım da öldü. Onu biliyor musunuz? Bayağıdır yok. Fark etmişsinizdir zaten de. Nasıl öldü bilmiyorum da. Işınlandığım yere gelmedi. Ölmüş olacağını düşündüm. Bak bir sürü maden kaynakları var burada görmüş olduğunuz gibi. Hayvan gibi. Bak mesela çentikli kaz.